Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben HUZEYFE furkan Çimen. Bugün sizlerle beraber arkadaşlar yeni bir futbol oyunu keşfettim arkadaşlar. Adı MSL arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oynayacağız arkadaşlar. Bende belirli takımlar var arkadaşlar. Belirli takımları seçiyorsunuz. Her ligden bir takım seçebiliyorsunuz. Mesela diyelim ki Türkiye'den Beşiktaş'ı seçtin. Sonra Fenerbahçe'yi seçtiğinde Beşiktaş gidiyor. Beşiktaş kalmıyor. Böyle ben Süper Lig'den Ankaragücü, Fransa Lig 1'den Paris, İtalya'dan Juventus falan bunları aldım. İşte Juventus'la kupayı kazandım. Herhalde tam hatırlamıyorum. Eğer kazanmadıysam oynayalım. Ya yok. Yenildim. Doğrudan yenildiydim. Arkadaşlar karşıma bot gelmedi. Onda yenildim. <laughs> Bilerek yenildim Başakşehir'de diye. Şimdi Ankaragücü'yle oynuyoruz. Ben Ankaragüçlü olduğum için 34 hafta işte Alanyaspor'u 7-1 yendik ve birinciyiz. Ondan önce 4-1, sonra Konya'yı, sonra Malatya'yı ve Beşiktaş'ı 3-0, Fenerbahçe'yi de 4-0 yendim. Şimdi Trabzonspor'la oynuyor. Şimdi ben maçın sunuculuğunu yapacağım tabii. Sizle konuşamam. Evet, ben spikeriniz HUZEYFE furkan Çimen. Bugün sizlerle beraber Ankaragücü Trabzonspor maçını oynatacağız. Evet, sessizliğe gömelim. Arkadaşlar Orgill çok iyi goller atıyor. Aslında bildiğimiz şu anda Ankaragücü'nde bu oyunculardan neredeyse hepsi yok derken gol! Efsane gol Dever Orgill. Şu anda aslında Ankaragücü'nde değil, Manisa Spor'da herhalde. Ama Orgill atıyor yine golünü. Ben size zaten oyuncuların gollerini göstereceğim arkadaşlar bugün. Trabzonspor'a attı golünü Dever Orgill. Fenerbahçe'ye 1, Fenerbahçe'ye 3, Trabzon'a da 3 atmıştı Orgill. Bu arada orta dokunamıyor. Trabzonspor'da bir oyuncu dokunamadı orada. Abdülkadir Ömür. Çok tehlikeli geldi Trabzonspor. Bu arada Orgill, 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 Orgill gidiyor. Sarajevo'nun başında attı çalımını. Gol yok. Gol olmuyor Dever Orgill. Evet arkadaşlar. Maça devam ediyoruz. Biraz kasıyor. Tablette bir şey oldu niyeyse.
Düzeldi. Kanteros. Pas uzun. Orgill'e doğru gelmedi ama Orgill aldı. Dever Orgill. Tablet tabii bir ara duruyor. Orgill 2-0. Yine attı. Tablet arada bir arkadaşlar bakın bu da kendi kendiliğine hareket ediyor. Ondan dolayı arkadaşlar üzgünüm. Onlara yorumlara yazmayın. Evet. Fatih'in üstünden giden Yusuf Sarı. Ben spikerlik yapacağım arkadaşlar. Siz aldırmayın. Siz devam edin. Onazi ve gol. Gol olmadı mı? Aa, oyun bug'a girdi. Kuban. Abdülkadir Ömür. Abdülkadir Ömür. 2-1. Efsane bir gol. Orada gol oldu aslında. Offside olsa offside yerinden kullanılır. İlk yarı bitti. MK Ankaragücü üstünlüğüyle soyunma odasına gidiyor MK Ankaragücü. Mesela arada bir arkadaşlar aşırtınca kalecinin üstünden gidiyor. Kaleci topu tutamıyor. O sırada ben mesela öyle Juventus'ta oynarken denedim. Kalecinin üstünden gitti. Ronaldo koştu. Ronaldo dokundu ama Cuadrado ile vurmuştum uzaktan. Ama Ronaldo'ya yazdı golü. Yani Cuadrado attı aslında. Ronaldo ama Cuadrado'ya yazdı aslında. Ronaldo attı. Ama Cuadrado'ya yazdı. Bu arada kalecinin üstü. Arda kardeşler. Kalede Uğurcan da yok. Uğurcan herhalde sakatlık geçirdi. Ama Türkiye'nin kalecisi mesela Volkan Babacan. Bu 2019 sürümü çünkü arkadaşlar. 2021 çıktı da benim tabletime yüklenmiyor. Mesela benim tabletimde PUBG Mobile'de yok. DLS 2021 bilenler vardır belki, o da yok. Ekuban 2-2'ye çok yaklaştı. Trabzonspor 2-2'ye çok yaklaştı ama Korcan. Korcan da iyi kalecilik yapıyor ama. Tabii iyi tutamayıp istediği şutlar da oluyor. Kubalas. Uzaklaştırdığı yerde bomboş. Mesela böyle oyuncuların mesela topa mesela bak böyle vuruyorlar. Kaleci bakar. Oha gol! Gol! Ben de tam bunu diyecektim arkadaşlar. Böyle vuruyorlar, kalecinin altından falan gidiyor. Gol, Ankaragücü 3-1 önde. Talihsiz bir an. Çok talihsiz bir an. Türkmen topu kendi alanına yolladı. Savunmada Çok etkisiz bir Trabzonspor var bu dakikalarda. Ama forvette de güçlü tabii. <laughs> Yukarıdakine ver, yukarıdakine ver. Yukarıdaki. Lan Moke'de 75 yıl gücüyle en güçlü oyuncu Ankara Gücü'nde. Şut gol! 3-2 88'de Sturtge. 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 Efsane gol. Burada uzun top Sturtge. Sturtge. Kocan da uzandı ama tutamadı 3-2. Artık ama maçta son anlar. Topu bıraktı Kubalas'a. Kubalas ve Ankara Gücü bir kez daha dört büyükleri yeniyor. Dört büyüklere hiç yenilmedi. Daha Galatasaray'la oynamadı ama. Şimdi golleri görelim arkadaşlar. Bakalım kim kaç gol atmış. Orgil at. Oha, iki golümüzü de zaten Orgil atmış. En fazla golü Beşiktaş atmış. 4-0. Ben hala birinciyiz o zaman biz. Spor da takip ediyor bize. Player diyelim. 2 gol Moke'den. 1 gol Açay'dan. 6 gol Scarione'den. 1 gol Kantaros'tan. 2 gol Fatih'ten. 8 gol Sadaev'den. 16 gol Orgil'den. Yedeklerde gol atan var mı? Yok. Mesela İlhan'ı alalım şöyle. Aslında burada zaten İlhan vardı. Scarione'nin yerine de biri daha vardı orada. Ah, ama Fatih de 2 gol atmış ya. Fatih'i şöyle alalım bence biz. Orgil'i de aslında şöyle alalım aynen. Hadi bakalım Ankara Gücü yeni stiliyle Denizlispor maçına çıkıyor. İlhan Parlak oyunda aslında, o da ilk haftalarda. Ankara Gücü'ndeydi zaten. Ama sonradan yedeklere alındı. Onun yerine Orgil zaten full oyundaydı ya. Orgil hiç çıkmadı ya. Zeki yavru Orgil. Arkadan bir kayma düşün ve Orgil'e forvete çık diyor. Teknik direktör HUZEYFE. Tabii teknik direktör de benim arkadaşlar. Olsa ben yönetiyorum. Ama 2019'da teknik direktör kimdi bilmiyorum. 2020-2021 sezonunda şeydi. Hikmet Karaman'dı. Şimdi de Mustafa Dalcı. Sako. Hadi Sako. Sako. Sako çevirdi içeriye doğru. Uzaklaştırıyor Sadaev. Sadaev'in de yeni köşesi var artık.
Fatih aldı. Ricardo Fatih. Fatih gidiyor. Fatih. Fatih. İki gollü. Fatih. Üçüncü golüne çok yaklaştı. Çapraz pozisyon Dararan. Direkten döndü Salayev. 9. golüne çok yaklaştı. Ama direkten dönüyor. Orgill'in 4 gol sonra 20 golü olacak. Orgill gollerine gol katıyor yani. Sadayev'den 8 gol fazla atmış. Son anda Kubalas Rodega. Orada herkes kaydı. Rodega. Rodallega. Denizli Spor evinde 1-0 önde. Ankara Gücü'nden geri dönüş bekliyoruz ama. Arkadaşlar bu arada 10 dakika olmaya çok yaklaştık. Bitirebilirim her an videoyu. Biliyorum 3 haftadır video istiyorsunuz ama arkadaşlar okullar açılınca sabah 5 akşam 6 sabah 5 akşam 7. Yani Ankara ben de zor video atıyorum. Öyle kolay değil. Okullar başlayınca. Bu arada bomboş pozisyon Ankara Gücü'nde kimse dokunamadı ama Kanteros. Kanteros! 1-1 Kanteros! Attı golünü ve arkadaşlar videoyu da burada bitiriyoruz. Hadi görüşürüz.